Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Valla bugün arabadan size tekrar bir bahsetmek istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar yorumlarda da yazıyor hani bu araba nedir ne değildir gibisinden. Bildiğim kadarıyla yaklaşık 3 sene falan oldu bu arabayı alalı. İyisini, kötüsünü, artısını, eksisini sizlere dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Hatamız olursa affola. Kanalımıza da abone olursanız şimdiden çok teşekkür ederim. Şöyle çevireyim. Arkadaşlar bahçe evine geldim. Şu şekilde ufak bir yerimiz var burada. Tabii kış günü arkadaşlar pek şey yok. Görsel şey yok ama şöyle etrafı da göstereyim başlamadan. Sultan Dağları'nın etekleri arkadaşlar. Bakın dağlarda kar var. Ama bu sene işte neredeyse Şubat geliyor. Kar bir türlü ovaya inmedi. Ama vardır bunda da bir hayır arkadaşlar. Sonuçta Cenab-ı Mevla bilir. Bizlik bir şey yok. Arkadaşlar bu Suzuki Carry 1.3. 1300 motor var. 16 valfli. Bunlar 99'dan başlıyor bildiğim kadarıyla. 2004 senesine kadar diye biliyorum. Veya 2005'te olabilir ama 2004 diye biliyorum ben. 2004 senesine kadar üretilmiş olan ülkemizde de bulabileceğiniz araç türleri. Arkadaşlar bunlar benzinli normal şartlarda. Ama işte günümüzde biliyorsunuz ülkemizdeki ve dünyadaki benzin fiyatları veya akaryakıt fiyatları çok yüksek olduğundan dolayı haliyle biz de gaz taktırdık. Gazda kullanıyoruz. Benim arabamda gaz takılalı işte yaklaşık 13 ay falan oldu arkadaşlar. 13 aydır falan gazda kullanıyorum. Şöyle bir şey diyeyim. Arkadaşlar bu araçta gaz pek gitmiyor. Çünkü Japon araçları yani biraz gaza uyumlu değil arkadaşlar. Yani hani şey değil, tamam kullanıyorum ama normal şartlarda ben benzindeyken araçta arızanın ağasını görmezken gazda elektronik olsun, işte gaz sistemiyle alakalı olsun, motor çekişiyle alakalı olsun sürekli sıkıntılar yaşıyorum ya. Hani sürekli demeyeyim de hani benzine göre daha sık sıkıntılar yaşıyorum. Benzinde neredeyse hiç yaşamıyordum ya. Benzinde hiç umuruma bile gelmiyordu. Dağ, bayır, kır her tarafa gidiyordum ama bunlar hani gazdayken biraz problemli oluyor arkadaşlar. Hani imkanım olsa, hani biraz maddi gücüm olmuş olsa ben bu arabayı benzinden başka şekilde kullanmam. Öyle diyeyim. Arkadaşlar iç kısmı gayet geniş. Yani içten içe nereden baksanız 1.20 civarında dedim bir yeri var. Ben diğer videoları izleyen arkadaşlar bilir. Ben bu aracı işte kendi çapımda elimden geldiğince ufak bir karavana çevirmeye çalıştım. Sonuçta yani herkes maddi gücü nispetinde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Benim de işte elimden böyle geldi. Evet, belki kimileri diyecektir ya bunu mu hani şey yapıyorsun falan. Ama arkadaşlar gücüm bu kadar yani. Ben bu kadar yapabildim. Daha iyisini yapan varsa ne mutlu. Bakın şu şekilde. Şurayı normalde masa olarak kullanabilirim. Şunun altına tabii daha eksiklerim var. Onları yapacağım. Şu üstteki arkadaşlar parça ekstra. Burada görüyorsunuz menteşeleri var. Bu menteşeleri de açtığınız zaman önde koltuğu var. Koltuğu da yatırdığımda şöyle hatta o tarafa doğru geçeyim. Aha, kilitlemişiz kapıyı da. Şöyle kapısını açayım. Arkadaşlar şöyle şurayı da açayım da böyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bakın koltuğu var. Bu koltuk normal şartlarda şurada arkada şeyler var. Vida taktım ben oraya. Ben vidayı açtığınız zaman bu koltuk yatıyor bu şekilde. Şöyle yatıyor. Yattığı zaman da o parçayı da buraya serip buraya bu şekilde dedim bir yatak yapılmış oluyor. Arkadaşlar burası nereden baksanız yani şu sondan buraya kadar, yani şu alana kadar diyeyim, yaklaşık 1.80 civarında falan yani. Ben rahatlıkla yatıyorum yani. Ayaklarım değmiyor yani. Bu şekilde diyeyim. Yani şu koltuklar da daha ileriye gidiyor. İleriye gittiğiniz zaman yani 2-10 boyuna falan ulaşıyor. Zaten arkadaşlar şu uçtan şu arka kapıya kadar içerisi takriben 3 metre civarında. Hatta ilk başlangıç videolarında da var. Bunları da ben tam ölçülerini orada yazmıştım. Hatta kanalımın tanıtım videosu. Orada da dedim hani şey yaparsanız izleyebilirsiniz. Öyle diyeyim. Genel manada arkadaşlar kullanması güzel, zevkli, hoş. İç kısmı bu şekilde. Şöyle içeriği de göstereyim. Biraz dağınık. Artık kusura bakmayın. Yani iç göğüs kısmı şeyi bu şekilde. Önde iki kişilik bir yeri var. Şu şekilde benim bu araçta işte iki kapıda sürgülü, iki kapıda açılabiliyor. Bakın şu karşı siyahlıklar arkadaşlar, ben hem ses yalıtım hem de işte ısı yalıtım için yaptım ve bunların üzerine inşallah şey yapacağım arkadaşlar. Plastik bu PVC kaplamalardan yapacağım işte. Allah izin verirse. Bakalım. Öyle niyetim var. Bakalım işte hani durumlar neyi gösterecek. Sonuçta şu diyoruz ama olmayabiliyor insan hali. Şurada arkadaşlar bakın altta şöyle bölmeleri vardı. Bu bölmeler normalde kapalıydı. Videolarında da var. Yani şu alt taraftan açılabiliyordu. Ben burayı buradan bu şekilde açtım. İçeriye doğru ta arka tekere kadar yani büyük bir saklama alanları var. Koltuğu da bu şekilde yapıp önünde kapattığımda burası da bir saklama alanı oldu. Burada işte gördüğünüz gibi yani ufak tefek malzemelerim var. Yani daha doğrusu her şey burada. Yani içi bu şekilde.
Arkadaşlar bakın bu araçların kronik sorunlarını da göstereyim size. Kronik sorunları bu araçlar. Bakın şuralar çürümeye çok meyilli. Şu kenarlar çürümeye çok meyilli. Ki ben oraların tamiratını yaptım. Buraların da mantipasını şeyini falan da attım. Boyasını şeyini. Yani buralar bende öyle bir sıkıntı kalmadı. Bakın şöyle içeriden de göstereyim. Bakın tekerin arka tarafında. Detaylı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Heh, şimdi göründü. Arkadaşlar bakın orada yani bunu ne yaparsanız yapın bir şekilde hani çatlama, çürüme bir şekilde oluşuyor. Çünkü buralar yapılırken biraz zayıf yapılmış. Hani klasik sıkıntısı bu. Ayrıyetten arkadaşlar motor bu araçlarda koltukların altında. Ön tarafta aziz Allah. Ön tarafta buraları da normal şartlarda saklama olarak alan olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar buralar da boş. Buralara hani su koyup içeriye mesela su tesisatı falan da çekebilirsiniz. Yani bir 5 litrelik veya 20 litrelik bidonlar buraya rahatlıkla sığar. Buraya koyup. Burada sadece radyatörü burada arkadaşlar. Diğer araçlardan hani farklı olarak. Bunların radyatörleri burada. Hani motor soğutması şey konusunda gayet hani bu şekilde daha iyi oluyor. Bir de işte fren yağı falan burada işte. Bakın ön cam sileceği, işte krikosu falan. Krikosu yoktu hatta ben bu krikoyu kendim aldım buraya koydum. Kriko yeri varmış. Yani gayet de güzel. Ha. Gel abi gel bu tarafa gel. Heh. Evet. Bulunduğum yer arkadaşlar biraz dar ama yani biraz da şoförlük isteyen bir yer yani. Çok korkuyorlar. Neyse. Konuyu da böldük. Yani arkadaşlar genel manada hani ben memnunum. Hani benim şöyle bir şey diyeyim. Memnun olmadığım en büyük konu ki ülkemizde çoğu araç için zaten bu böyle. Yani ustalar da kusura bakmasınlar ama yani şu an ustalar çok böyle hani demiş yani şey hani piyasada usta kolay kolay yetişmiyor. Tabii herkes de yeni araçlar istiyor. Niye? Bilgisayar destekli. Hemen bilgisayara takıyor, küt arızasını buluyor. Yani pek fazla bir şey düşünmelerine gerek yok yani. Hani pek fazla bir şey de üretmelerine gerek yok. Bilgisayara takıyor, arabanın şurada arızası var. Küt orayı değiştir, devam et. Bunlarda tabii öyle bir şey yok. Bilgisayar bağlantısı yok. Arızanın nerede olduğunu bulacak. Nerede olduğunu şey yapacak. Oraya dedim tek tek şey yapacak. Yani o da tabii vakit kaybı. Vakit kaybı da onlar için nakit kaybı olduğu için bu araçlarla arkadaşlar pek uğraşmak istemiyorlar kısacası. Öyle diyeyim. Parçası bulunmuyor falan diye. Ben bulunduğum yerde işte Konya Akşehir. Parçası yok, şu yok, bu yok falan diye. Yok ben hani dükkanımda tutmam. İşte 3 gün 5 gün ben bunun parçasını mı bekleyeyim? Şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım diye çok sıkıntı çekiyorum arkadaşlar. Hani en büyük ve en çok tiksindiğim yönü bu. Yoksa şöyle bir şey diyeyim. Allah için yani Alınmaz mı? Gerçekten alınabilecek bir araç. Yani hem taksi niyetine hem dedim hani böyle kamyonet niyetine binebileceğiniz bir araç. Yük atsanız ben bunda bir ton yüklü arkadaşlar. Yani 1600 rakımlı yerlere bile çıktım. Benzinde tabii arkadaşlar. Gazda değil. Gazda bu kadar çıkmam çünkü arabamı yormaya da gerek yok. Yani öyle diyeyim. Yani çok güzel şeyleri var, yani avantajları var. Ha, dezavantajı ne arkadaşlar? Dediğim gibi hani usta problemi var. Parça konusunda yani şu an zaten günümüzde online yani çoğu yerden parçasını bulabiliyorsunuz. Büyük illerde de var. Yani telefon açtınız mı paradan haber verin yani hani direkt geliyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. İşte hani dezavantajlarından biri şu arkadaşlar. Şey yapmıyor. Mesela uzun yolda gidiyorsunuz. Savrulma konusunda çok çabuk savruluyor. Yani ufacık bir yelde şeyde fark ediyorsunuz. Çünkü dingil mesafesi diğer araçlara göre dar. Yani eski Kangolar gibi. Hatta Kangolardan geçi biraz daha geniş ama yüksek olduğundan dolayı dedim rüzgarı falan çok fark ediyorsunuz. Virajlara girerken tabii biraz dikkatli olmanız lazım ki zaten günümüzde yakıt fiyatları arttığından dolayı isteseniz de zaten basamıyorsunuz arkadaşlar. Basmak akıllıca bir şey değil ki zaten trafikte de özellikle de diyorum hani basmayın arkadaşlar. Hani varacağınız yer değişmiyor. 5 dakika sonra da varsanız aynı yere varıyorsunuz. 5 dakika önce de gitseniz aynı yere varıyorsunuz. Onun için hani sizden istirhamım basmayın yani. Bu yazıktır yani. Hem canınıza yazık, hem sizi bekleyenleri üzmeyin. Hem kendiniz üzülmeyin, hem başkalarını üzmeyin. Ağır ağır. Yani herkes edebiyle gittikten sonra neden olmasın ya. Arkadaşlar bununla uzun yola çıkılmaz mı? Bal gibi de çıkılır. Ha, çıkarken şöyle bir şey diyeyim. Yavaş gitmeniz gerekiyor. Onun için güzel bir tane dedim USB hazırlamanız lazım. Oradan müzik dinleyerek ağır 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 efil efil gideceksiniz ki ben bunu çok yaptım. Öyle diyeyim. <laughs> İşte genel olarak araç bu şekilde arkadaşlar. Arkadan çekişli. Dediğim gibi hani arkadan çekişli bir araç. Herhangi bir şey olmuyor. Dağ, bayır, kır, nereye isterseniz çıkın. Yani yerden yüksekliği yaklaşık 25 santim civarında falan arkadaşlar. Yani en alt, zaten en altta bunun yere değebilecek tek yeri ve en sıkıntılı yer gerçi orası da. Yağ filtresinin olduğu yer arkadaşlar. Hatta oraya bir korumalık yaptırmayı falan düşünüyorum ama bakalım işte nasıl yapabiliriz. Yani ustaya zaten gittiğimizde adam bunu gördü mü? Direkt Eûzü Besmele'yi çekiyor. Hemen yok diyor. Başından savuyor yani. Öyle diyeyim. Onun için bakalım işte ilerleyen zamanlarda onu da yine kendi adıma <laughs> yapmayı düşüneceğim. Yani buradan belki şunu <laughs> anlamış olabilirsiniz. Ki ben bunu anladım yani kendi adıma. Arkadaşlar bu aracı alıyorsanız birazcık ustalık bilginiz olsun yani. Yoksa dedim kusura bakmayın da yani anca madar olursunuz. Paranızla bile yani paranızın bile geçmediğini görürsünüz yani. Çoğu yerde. Paranız bile geçmiyor arkadaşlar yani. Parayı peşin verin adam yine kabul etmiyor ya. Böyle bir şey diyeyim.
<laughs> Yani onun için birazcık ustalık bilginiz yoksa, yani ufak tefek şeylerden anlamıyorsanız arkadaşlar bence hiç bulaşmayın ya. <laughs> Yani eğri eğri doğruya doğru arkadaşlar, öyle değil. <laughs> Yani arkadaşlar benim arabamda işte bakın yukarıda güneş paneli var. İçeride de 12 volt 12 amperlik bir tane dedim aküm var. Şu an altta. Oradan dedim şarj oluyor. Hem 12 volt çıkışım var hem de dedim şeyim var. <clears throat> Şöyle kapatayım. Evet, hem de 12 volt çıkışım var. Oradan işte ufak tefek su şeyleri falan da vardı. Tabii biraz içeriği tadilat yapmaya çalıştığımdan dolayı şey yapamadım. Sökmüştüm. Öyle kaldı. Bir de arkadaşlar bakın bunların kronik sorunlarını da göstereyim size. Bakın şu plakalakların yanı arkadaşlar. Bunu yok yani abi parçalatsanız ne yaparsanız yapın düzelmiyor ya. <laughs> Olmuyor. Aldığımdan beri öyle. Ama işte bakalım yani uzun vadede bende kalırsa şey atmayı düşünüyorum. Bu zırh boya dedikleri. Onda böyle su olmuyor diyorlar. Bakalım. Yani klasik manada arkadaşlar güzel bir araç. 13 jant ayağında jantları. Bende çelik jant takılı. Yani bunlar 175 65 13 veya 175 70 13 şeyi. İstetmeyi ben şuraya bağladım ama bunu da çıkartacağım zaten. Bakın şurada yukarıda güneş panelim var. Bu 12 amperlik bir akü için yeterli arkadaşlar. Şurada benim aracımda şuraya bir tane amca sağ olsun geri geri gelirken arabayı mahvetti. Hatta adamla mahkemelik olduk. Sonradan da parasını aldım arkadaşlar. <laughs> Kendim ufak tefek yaptım, parasını da yedim. <laughs> Yanına da gerek yok. Yaptırmadım bile ya. O şekilde zaten açılıyor yani. Herhangi bir sorun yok. Araç genel manada bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı yok. Dediğim gibi yani hani şey yok. En büyük sıkıntımız yani çoğu araçta olduğu gibi usta arkadaşlar, usta. Yani usta. Diyorum çoğu şeyi yapmak istemiyorlar yani. Paranızla bile yapmak istemiyorlar. Öyle diyeyim. Onun için yani bulunduğunuz bölgede ustası yoksa veya tanıdığınız bir ustanız, nazınızın geçtiği bir ustanız yoksa, yani ben bunu yapabilirim diyen bir ustanız yoksa bulaşmayın arkadaşlar. Ancak sinir hastası olursunuz ki ben oldum muhtemelen. Yani ufak tefek minnacık sorunlarda bile yok yani. Gidince adamlar böyle yani size küçümseyerek bakıyor yani, öyle diyeyim. Hayatı boyunca dedim belki kendim çoğu bu şekilde keyif yaşamamış. Keyif için hiçbir şey yapmamış insanlar size gidip akıl vermeye çalışıyor. Saçma sapan işte. Derim ya. Ne diyelim ya. Ama diyorum yani hayali bile güzel. Çok yaptım. Videolarımda da var. Bir kır yerine gidip dedim arkasına geçip yattıysanız veya çayınızı çaydanlığınızı alıp güzelce dedim böyle hani kendinize bir kır sofrası kurup oturup güneşin batımını veya dedim ayın böyle çıkışını izlediyseniz veya bir balığa gidip dedim orada oturup böyle balığın oltaya vuruşunu izlediyseniz bu eziyetleri çekebiliyorsunuz. <laughs> Yoksa çekilecek bir şey değil arkadaşlar. Ha şöyle de diyeyim. Şehir içi kullanım için de çok güzel arkadaşlar. Girmediğim, park etmediğim yer yok yani. Başkalarının park edemediği yerlere ben direkt park ediyorum. Bir de bu arabalarda hidrolik direksiyon yok. Yarı hidrolik arkadaşlar bunlar. Yani tüm hidrolik olsa zaten şöyle bir şey diyeyim. Herhalde yine deliğine girermiş yani. O kadar da net. İşte arkadaşlar durum bu. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu kapatayım. Çünkü biraz da işlerim var arkadaşlar. Onlara gideceğim. Buraya da işte bir iki malzeme almaya gelmiştim. Onları aldım. Şimdi Allah izin verirse de ağır ağır gideceğim. Şöyle de size güzel manzarayla baş başa bırakayım biraz. Dağları. Büyük şehirde oturan arkadaşlar belki bu güzellikleri bu kadar yakından canlı görmeyebilir. Bakın şöyle göstereyim. Yani Akşehir'imizin diyorum ya, bunları çok güzel. Normalde ben başka bir ilçedeydim arkadaşlar. Konya'nın. Şimdi buraya geldim. Naklim buraya geldi. Burada çalışıyorum şimdi. <clears throat> İnşallah bakalım yazın Allah nasip olursa, nasip ederse. Gerçi işimde de yazları izin yok ama bakalım hani nasip olursa bir hafta sonu bir şeyde fırsat bulabilirsek bu dağları şöyle güzelce inşallah sizlerle beraber gezeceğim. Öyle diyeyim. Güzel kamplar, piknikler yapmaya çalışacağım. Ailemle ve sizlerle beraber. İnşallah nasip olursa beraberce bu güzellikleri de yaşarız. Evet, kendinize iyi bakın. Hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza beğenip like atmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.